Cansel şu an burada olduğu için ve ilgiyi sevdiği için Oğulcan'la birlikte. Buranın kazandırdığı hayata geçtiği zaman ben Oğulcan'ı görebileceğini düşünmüyorum.
E, Cansel'e bir yerlerden vurmaya çalışırken aslında bana vuruyordun yani.
Haftanın favori yarışmacılarını seçeceğiz. Hazırsanız oylama başlıyor.
Cansel şu an burada olduğu için ve ilgiyi sevdiği için Oğulcan'la birlikte. Buranın kazandırdığı hayata geçtiği zaman ben Oğulcan'ı görebileceğini düşünmüyorum.
E, Cansel'e bir yerlerden vurmaya çalışırken aslında bana vuruyordun yani.
Haftanın favori yarışmacılarını seçeceğiz. Hazırsanız oylama başlıyor.
Cansel şu an burada olduğu için ve ilgiyi sevdiği için Oğulcan'la birlikte. Buranın kazandırdığı hayata geçtiği zaman ben Oğulcan'ı görebileceğini düşünmüyorum.
E, Cansel'e bir yerlerden vurmaya çalışırken aslında bana vuruyordun yani.
Haftanın favori yarışmacılarını seçeceğiz. Hazırsanız oylama başlıyor.